Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, malumunuz Rebiülevvel ayındayız. Doğduğu, dünyaya teşrif ettiği aydayız. Resulullah'ın geçen hafta konuştuk hatırına neler yapacağız, ne edeceğiz dedik ya. Bu kadar Resulullah'ın sünneti var. Ya biz Resulullah'ı tanımaktan aciziz ya. O bizim için hayatını vermiş, doğduğunda, öldüğünde, ölene kadar ne etmişse bizi, bizim için etmiş. Hatta hatta yetmemiş, ahirette de bizim için olacağına söz vermiş. Şefaati uzmayı müjdelemiş. Ondan sonra ümmetimin e, şefaati li ehli kebairi min ümmeti, benim şefaatim ümmetimin büyük günah sahiplerine olacaktır diye müjdelemiş. Yani Resulullah'tan başka sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan başka kurtuluşumuz yok. Ona itaat, Allah'a itaat. Allah Rabbimiz buyurmakta: "Kul in kuntum tuhibbunallahu fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum." Eğer beni seviyorsanız Resulullah'a tabi olun, onun yaptığı gibi yapın. Tamam, anlayayım sevdiğinizi, günahlarınızı affedeyim buyurmakta Rabbimiz birebir Kur'an-ı Kerim'inde. Dolayısıyla Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmekten, ona tabi olmaktan, onun yolundan, izinden, sözünden gitmekten başka çaremiz yok. E onu tanımadıktan sonra nasıl tabi olacağız ya? İnsan tanımadığı adamı taklit edebilir mi? Tanımadığı adamın arkasından gidebilir mi? İnsan bir futbolcuyu seviyor gençler. O adam seviyor, saç tıraşından tut giyinişine, oturuşuna, kalkışına, formasındaki numarasına, payla- WhatsApp'ındaki paylaşımına kadar sevdiğini ortaya koyuyor mu? E koyuyor. E Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Hadi oradan. Seviyormuş. Ben görmedim hiç sevdiğine dair bir alamet, bir emare, bir işaret. Benim görmeme gerek yok. Hoş. Allah da görmediyse ne olacak iş? Ya sevdiğimizi sevdiğimizi belli ediyoruz. Hiç kusura bakmayın. Yani kim kimi seviyorsa onu o dışarıdan anlaşılıyor. Bu adam diyor bu, bu, bu yolun yolcusu bu. bu. E senin de Muhammed Mustafa'yı seviyorum dediğine bari biraz işaretimiz olsun. Ama niye sevemiyoruz biliyor musunuz? Niye yapamıyoruz bu işi? Tanımadığımızdan, bilmediğimizden, haberimiz olmadığından. Sabah akşam telefon, televizyon, internet, bütün her şey adamı gösterirse benim bile haberim var. Adamın neci olduğundan, nerede olduğundan ister istemez önüne çıkarıyor senin. Ama işte biz de şimdi hadi önümüze Muhammed Mustafa'yı çıkaralım sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Muhammed Mustafa'yı tanıtma adına alimler, ehlullah öyle yarışmışlar, öyle birbirleriyle mücadele etmişler ki o ben onun adına daha güzel yazacağım, onu daha iyi tanıtacağım, onu daha iyi sevdireceğim. Bunlardan en büyük başarıyı sağlayanlardan bir tanesi de Kadı İyaz Hazretleri'dir. Allah ondan razı olsun. Kadı İyaz Hazretleri ne kitabı yazmıştır? Şifa-i Şerif. Ama biz demişiz buna Şifa-i Şerif. Dünyanın hiçbir yerinde Şifa-i Şerif diye değil de ne diye tanırlar? Eşşifa bi ta'rifi hukukil Mustafa. Yani ne demek? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımakla şifa. Resulullah'ı tanımayla şifa bulmanın adresidir bu kitap demeye getiriyor e, Kadı İyaz Hazretleri. Muhammed Mustafa'nı Tanımayla şifalanmak. Gene bizim işimize yarıyor. Şifa bulur burada adam diyor. Muhammed Mustafa'yı ne kadar tanırsan ruhun o kadar şifa bulur. Sen o kadar şifa bulursun. İşlerin o kadar şifa bulur. Öyle öyle ki bu kitap öyle bir kabul görmüş ki e, İslam aleminde öyle alimler demişler ki sen bu kitabı al. Sadece kitabı ha. Sadece kitabı al. Ondan sonra başının ucundan ayırma. Evinde tut. Bu <laughs> eve yangın yanmaz. Ondan sonra evde hırsızlık olmaz. Allah oraya musibet değdirmez. Böyle iş mi var ya? Alalım kitabı koyalım kitaplığa falan. E ben şöyle diyeyim sana. Bismillah. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Mekke'nin müşrikleri, azılı müşrikler, dünyada şu andaki yapılan gavurluğun kat ve katını yapan herifler, Ebu Cehillerin, Ebu Lehiblerin, Leheblerin, katmerli kafirlerin olduğu bir topluluk düşün. Allah diyor ki sizin içinizde Muhammed Mustafa var diye ben sizi azap etmem diyor. İçlerinde sadece bulunması yetiyor mu? Yetiyor. E bizim de Muhammed Mustafa'yı bulamadık da sallallahu aleyhi ve sellem onu anlatan, onu tarif eden, onu bize öğreten, onu bize sevdiren bir kitap. Onu sevdiğimizden aldık onu koyduk oraya. Ondan sonra e, onunla teberrüktür bu da. Bazı alimler bu kadar önemli bu kitap demiş. İçini açıp okumayı bırak. Yani okusan neler olur kim bilir demeye getirmişler. Hatta yani öyle ki e, özellikle şimdi Kadı İyaz Hazretleri nereli? Kuzey Afrika'da Fas. Fas'ı biliyorsunuz. Kuzey Afrika'da Fas, Mağrip deniliyor. Fas topraklarında dünyaya geliyor, Sebte'de. Daha sonra Marrakeş'te vefat ediyor. Buraya çok uzak yerler oralar. Yani Türkiye ile çok da Anadolu'yla pek bir alakası olmayan uzak topraklar. Afrika'nın kuzeyi uç bir nokta. Orada mübarek dünyaya gelmiş. Ama gel gelelim bizim hayatımız öyle bir girmiş ki Osmanlı'dan bahsediyorum özellikle. Yani bizim ana kitaplarımızdan bir tanesi olmuş bir kitap bu. Oradan bir alim kitap yazacak. Allah onu alacak. Bütün dünyada meşhur edecek. Hiç alakasının olmadığı Anadolu topraklarında sabah akşam bu kitap okunacak. Bu ne de neyi gösteriyor? Allah bu adama yürü ya kulum demiş. Yani sevmiş, sevdirmiş, kitabı kabul görmüş demektir. Ve öyle denmiş ki bu düşman tehlikesi olduğunda, müzmin bir hastalık korkusu olduğunda, veba salgını olduğunda, özellikle veba salgınlarında açarlar, şifa-i şerif hatimleri yaparlarmış. Herkes Kur'an-ı Kerim gibi cüz cüz bölüşürler. Herkes şifa-i şerif hatimleri yaparlar. Bir veba, bir düşman istilası olduğunda böyle bir şeyi var. Ondan sonra hatta Cezayir'de askerler askerlik görevini yapacakları sırada ne yaparlarmış? Bir tane kitap Bu bir tane kitap bu. Bunlara el bastırırlar, bunlara yemin ettirirler. O hangi kitap bunlar? Birisi Sahih-i Buhari, <laughs> Buhari hadis kitabı. Bir tanesi de Şifa-i Şerif. Bunlar üzerine adamlar öylesine kabul görmüş. Osmanlı'da da kabul görmüş. Öyle ki yani Osmanlı'da Şifahan diye bir kadro tahsis edilmiş. Devletin kadrosu var. Şifahan. Ne iş yapar bunlar? Sabah akşam Şifa-i Şerif okumayla görevli. Bundan para alıyorlar yani. Maaş veriyorlar. Sen ne işin var? Sabah akşam oturacaksın, Şifa-i Şerif okuyacaksın. Allah bize bela indirmeyecek diye böyle adamlar tutmuşlar. Ondan sonra Asakir Şahane ve Donanmayı Hümayun'un selameti için Ravza-i Mutahhara başta olmak üzere. Ravza-i Mutahhara'da okuyor. Orada bir bölük. Sonra Bab-ı Seraskeri'de var. Bab-ı Fetva'da var. Yani bir tanesi Diyanet'te Bab-ı Fetva. Bir tanesi Askeriye'de, Genelkurmay'da. <laughs> İşe bak ya. Bu, bu devleti altı yüz yıl yıkamamışlar işte. Hesabını yap. Sonra bir tane bir grup Fatih Camii'nde görevliler var. Okuma noktalarından bir tanesi Fatih Camii. Bir tanesi Kastamonu'da bulunan Nasrullah Camii. Biliyorsunuz Nasrullah Camii'nin bir diğer özelliği de nedir? Hadi bakalım. Hiç gitmediniz mi Kastamonu? Ben gittim. Nasrullah Camii'ne de gittim. Güzel bir cami. Orada İstiklal Marşı'nın Mehmet Akif tarafından ilk defa okunduğu yer orası. İstiklal Marşı'nın ilk okunduğu yer. Hutbede orada Nasrullah Camii'de ilan ediyor onu. Öyle bir özelliği var. Tarsus Nur Camii. Tarsus nerenindi? Mersin miydi? Mersin Tarsus Nur Camii'nde. Bu gibi birçok Türkiye'nin çok camisinde Şifa-i Şerif halakaları yapılıyor. Hala da devam edilmekte. Ben bunu özellikle hani seçmemdeki sebep Ali Haydar Efendi e, babamız e, bunu mübarek çok okurmuş. Şifa-i Şerif'i okurken böyle ondan sonra iki gözü iki çeşme ağlamaktan okuyamadığı anlar olurmuş. Gece gündüz Şifa-i Şerif okur etrafındaki müridanına, talebelerine. İki gözü iki çeşme ağlayamadı, okumaktan böyle ağlamaktan okuyamadığı anlar olur. Şifa-i Şerif bu kitap dermiş ya. İşte bu dermiş. Hazine dermiş. Herkese de tavsiye edermiş. Onun talebelerinden bir tanesi de Mehmet Emin Saraç hocamız. Allah rahmet eylesin. Yakın zamanda vefat etti. Fatih Camii'nde Şifa-i Şerif derslerine hep devam etti. Şimdi halen de devam eden hocalarımız var. Mesela işte Yaşar Kandemir Hoca şimdi mesela onu tercüme etti, şerh etti. Biz de onun şerhinden okuyacağız inşallah. İşte böyle Osmanlı'da da öyle olmuş ki hatta Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretlerini anlatırlar. Sürgüne gönderilir Sultan Abdülhamit. Nereye gönderildiydi? Yunanistan'ın bir yerine sürgün ediliyor. Ondan sonra orada bir, bir dönem sürgün hayatı yaşıyor. Çanakkale Savaşı da ilk defa o oradayken ortaya çıkıyor. Çanakkale Savaşı. Mübarek almış eline Şifa-i Şerif'i. Ondan sonra başlamış hatim etmeye. Şifa-i Şerif hatmi yapıyor. O sırada diyor bir koku hissediyor. Yanındaki hatıratını anlatanlar anlatıyor tabii. Bu diyor koku Çanakkale Savaşı'nın kazanılacağına işarettir Allah'ın izniyle. Gönlüm ferahladı diyor. Ve savaş bitene kadar diyor Şifa-i Şerif elinden düşürmedi. Hatimlere devam etti. Osmanlı'da böyleymiş. Bir hastalık mı oldu? Düşman saldırısı mı oldu? Hemen Buhari hatimleri yapılır. Mesela falanca cami Buhari hatimi. Filanca cami Şifa-i Şerif hatmi. Böyle önemli bir kitap. İnşallah Resulullah'tan bahseden bir kitap. Onun bize olan haklarından, ondan sonra bize olan üstünlüğünden, bizim onu ne kadar sevmemiz gerektiğinden, onun özelliklerinden bahseden bir kitap. O, bunu okuyunca inşallah onu daha iyi seveceğiz, daha iyi tanıyacağız. Ondan sonra inşallah tanıyınca da tabi olacağız. Tanımayınca ne yapalım? Bize tanıttılar başkalarını. Öyle mi? Daha çocukken aldılar bizi. Bunu tanıyacaksın dediler. Aha böyle olacaksın dediler. Futbolcular gösterdiler, şarkıcılar gösterdiler, bilmem neciler gösterdiler. Onu gösterdiler, bunu gösterdiler. Biz ondan başka kimseyi görmedik. Nereye gitsek onlar var. Nereye dönsek onlar var. Ha, bu bakalım şimdi de Muhammed Mustafa'yı tanımanın zamanıdır. İnşallah. Peki Şifa-i Şerif böylece önemli bir kitap olduğunu anladık değil mi? İnşallah onu okuyacağız. Böyle bir kitabı okuyacağız artık. Daha gerisini siz düşünün. altı yüz sayfa basmış Osmanlı bunu. Ee, Kur'an-ı Kerim'le aynı olsun diye. Uzun bir kitap ama biz azar azar her sohbette birer öğrensek değil mi? Resulullah şöyleydi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mübareğin rüyasına giriyor ve kendisini tebrik ediyor, biliyor musunuz? Bu kitaptan dolayı. Çok güzel bir iş yaptın diyor.